Evet canım, Sıla yolculuğumuz başlasın. Heyecanlı mısın?
Başlasın. Çok heyecanlıyım. Şu an saat sıfır dört elli altı ve biz Sıla yolculuğumuza başladık. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler de bizimle beraber İsviçre'den Türkiye'ye yolculuk yapacaksınız. Elimden geldikçe sizlere her yeri çekip göstermeye çalışacağım. Karayolundan Türkiye'ye gideceğiz. Evet, rotalarımızı söyler misin hayatım?
Rotamız İtalya, Slovenya, e, Hırvatistan, Sırbistan, Bulgaristan, Türkiye. Beş ülke toplam.
Marburg'dan İstanbul'daki evimize tam iki bin üç yüz elli kilometre yolumuz var. Saat sıfır altı yirmi beş ve bizim yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda Gotthard Tüneli'ndeyiz. Gotthard Tüneli de arkadaşlar İsviçre ve İtalya'yı birbirine bağlayan on yedi kilometre uzunluğunda dünyanın ikinci büyük tüneli. Şu an saat sıfır yedi otuz beş, yolculuğumuz devam ediyor. Gördüğünüz gibi hava yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. Arkadaşlar şimdi benzin almak için mola verdik. Ee, hala İsviçre'deyiz. Daha İsviçre'den çıkamadık. Ama İtalya sınırındayız. İsviçre'den çıkıyoruz. İtalya'ya giriyoruz. Burası gümrük.
İtalya'ya girdik. İtalya bizi sisle karşıladı. Evet arkadaşlar, İsviçre'den İtalya'ya girdikten sonra ilk kısa otobanımızın birine geldik.
Avvicinare la carta al lettore, o introdurre una carta, un Arrivederci.
Ha, ne kadar ödedi?
iki euro otuz kuruş ödedik ilk. Sonra bir kısa otoban daha var. Oradan sonra uzun otoban için kart alacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, buradan da biletimizi alıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Hayırlı yolculuklar canım.
Sana da.
<laughs> Şengül şu an uyuyor.
Uykusuzluktan ölüyorum ama benim bir çok kötü bir huyum var maalesef.
<laughs> Bu ses, bu, bu ses tonuyla konuşma bence.
<laughs> Yolculuk sırasında uyuyamıyorum.
Az önce bir mola verdik. Ee, çayımızı içtik, kahvaltımızı yaptık. Sizlere onu çekemedim. Çünkü dışarısı soğuktu. Arabanın içerisinde yaptık kahvaltımızı. Biraz tıkış pıkış olduğu için açıkçası e, çekemedim. Şöyle bir yarım saat uyuduk. Ondan sonra çayımızı içtik. Tekrar yola çıktık. Şu an Venedik'e çok az kaldı.
İtalya otobanından çıkıyoruz. Birazdan e, Slovenya'ya gireceğiz.
Şimdi otoban parası ödeyeceğiz.
Paramızı ödeyelim, evet.
Evet, bakalım burada ne kadar.
Buongiorno.
Ne kadarmış?
otuz euro elli kuruş.
Hı.
Ciao.
Ciao. İtalya'da bayağı ödüyoruz otoban kartı.
Tabii. Düşünün, İsviçre'de senede kırk frank ödüyoruz. O etiketle, o vinyette ile bütün yıl e, İsviçre'nin her tarafını gezebiliyoruz.
Aynen, sadece kırk frank.
Ama aynen turistler için kötü. Bir saatte geçse kırk frank vermek zorunda.
Evet. Ama işte bir defa veriyorsun. Gerçi İtalya daha büyük.
Yani otuz dört.
O yüzden her yerde veriyorsun. Türkiye mi?
<laughs> otuz dört.
Plakası otuz dört. <laughs> Bir keresinde de Bolu plakası görmüştük.
Komple bir sarmayı vermiştin tencereyi, biliyorum.
Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Slovenya gümrüğüne yaklaşıyoruz. Evet, burası da Slovenya gümrüğü. Az önce e, kahve içtik ama kahve gerçekten çok soğuktu ve hiç tadı da güzel değildi. Biz de dedik ki çayımız var ya, buranın kahvesi de neymiş ki? Bir de tabii ki sarmalarımız var.
Kahve de neymiş? Doldurulmuş şöyle bak.
Vallahi çayımız her yerde.
Oh. Canı çeken çay demlesin arkadaşlar. Bu arada sarmalar için göz hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın.
Böyle aç bakalım sarmalarımıza. Biz biraz böyle bunları anneciğimle kalın kalın sardık. Tam dedik yolluk. Bir tadına bak bakalım.
Hmm. Efsane. Efsane. Ben iptalim şu an. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Bitti.
Şu an saat on yedi on dört. Tam on iki saat on dört dakikadır yollardayız. Şimdi Hırvatistan'a gireceğiz. Gümrüğe geldik. Küçük bir sıra var. Evet, şimdi Hırvatistan'dayız.
Çok zor yaşanır sensizliğin gecesi. Çok zor yaşanır sensizlik bilmecesi. Dilimde her an isminin ilk hecesi. Bitip tükenmez yıllar ağlıyorum. Yorgun seneler şimdi sensiz geceler. Aşksız yaşanan kahreden endişeler.
Şimdi Hırvatistan'da mola vereceğiz. Ee, burada bir kahve içmek istiyoruz. Büyük güzel bir benzin istasyonu. Hem de bir benzin alalım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Hoppa, döküyordum az kalsın. Afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim. Bu arada limonlu kolonyam da benimle birlikte geziyor. Evet, ben de yeşil çay aldım arkadaşlar. Ee, kahve bugün çok içtim. Çayın yanında bal ve şeker ikram ediyorlar. İster şeker ister bal kullanabilirsiniz. Hatta bakın hem esmer şeker hem de normal şeker de koymuşlar. Hala Hırvatistan'dayız. Ee, şimdi otoban kartını ödeyeceğiz. Bizim de konaklayacağımız yere iki saat kaldı. on yedi euro otuz sent.
Hı hı.
Şimdi de istikamet Sırbistan arkadaşlar. Sırbistan'a da az kaldı. yirmi altı, otuz dört. Oo, yine Türkiye otuz dört.
otuz dört, altmış bir, Trabzon.
Selam. altmış bir. Oo, Trabzon. altmış bir Trabzon.
Trabzon ne?
Yabancı topraklarda insan kendi vatanından birilerini görünce gerçekten mutlu oluyor.
Hmm.
Bunu yurt dışına geldiğinizde anlıyorsunuz. Bunu önceden birisi bana söylese ya bu kadar etkilenmezdim. Türkiye'den ilk geldiğim dönemlerde böyle Türkçe konuşan birilerini görünce de aynı duyguları yaşıyordum. Çok mutlu oluyordum. Hırvatistan gümrüğünü geçtik. Sırbistan gümrüğüne gireceğiz. Şimdi Sırbistan gümrüğüne geldik arkadaşlar.
Burada da kontrol edecekler. Bakalım bu sene de rüşvet isteyecekler mi? Tek tek herkesin bagajını indirmişler arkadaşlar. Orayı tam çekemedim polislerden dolayı. Şimdi kontrollerden geçtik ve Sırbistan'a girdik. Şu an saat yirmi bir kırk sekiz ve inşallah konaklayacağımız yere, yani Belgrad'a da bir saat yirmi dakika falan kaldı. Şimdi gümrükten sonraki ilk benzin istasyonuna geldik arkadaşlar. Hem bir mola da verelim burada. İsviçre'de e, benzininizi kendiniz dolduruyorsunuz. Erkan da şimdi kendisi doldururken hemen görevli geldi. <laughs> Uyardı. Burada da aynı Türkiye'deki gibi e, bir görevli kişi benzini dolduruyor. Çocuk geldi, camlarımızı yıkıyor. Herhalde bahşiş, bahşiş isteyecek, bilmiyorum. Evet, diğeri veriyor. Ama biz hiç yıkayın falan demedik. Sırbistan gümrüğünden e, sonraki ikinci e, benzin istasyonuna sakın gelmeyin. Shell'e. Ya inanılmaz derecede pis bir lavabosu vardı. Ee, üstelik her yerde de böcek vardı. Yani girmemle çıkmam bir oldu. Hiç hijyenik bir yer değil. Aklınızda bulunsun. Şu an hala midem yerinde değil yani. Kaçtım, kaçma kaçtım. Arkadaşlar bakın, Bayburt tesisleri var. Ee, mescidi de varmış, restorantı da varmış. Sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz hemşerimi? Buradan da Bayburtlu takipçilerimize selamlar, sevgiler olsun. Evet.
An itibariyle Belgrad.
Şimdi Tuna Nehri'nin üstündeyiz. yüz metre sonra sağ.
Aynen.
Şurası o zaman, şuradan döneceğim. Sırbistan sokaklarında kaybolduk. Şimdi sol diyor. Buradan gireceğim o zaman.
E sonra? Yok ya, yolun üstünde bir yer.
Allah Allah.
Girince ne diyor? elli metre diyor.
Evet, demek bu sokakta. Bir de şuradan gir bakayım.
Bir dakika canım. Bismillah.
Ertesi günden herkese günaydın arkadaşlar. Şu an saat sıfır beş elli üç ve biz konakladığımız yerden ayrılıyoruz. Ee, Belgrad'da bir yerde konaklamıştık. Aşırı bir soğuk var arkadaşlar. Şu an inanılmaz üşüyorum. Konakladığımız yerde çok soğuktu. Oh. Şimdi Allah izin verirse öğlen e, Edirne Kapıkule'de olmayı planlıyoruz. Dünden beri hareketsiz kaldığım için sanırım biraz üşüdüm. Günaydın canım sana da.
Günaydın hayatım.
Nasıl, rahat uyuyabildin mi?
Ben çok rahat uyudum.
Metre sonra sola dönün. Döner kavşaktan çıkın.
Bulgaristan gümrüğüne geldik. Türkiye'ye çok az kaldı. Bulgaristan'da da böyle e, ellerinde fısfıslar ve çekçeklerle gezen kişiler çok oluyor. Böyle zorla geliyorlar. Arabanızı silmek, yıkamak istiyorlar. Birçok kez başımıza geldi. Şu an yine dolanıyorlar.
Ne, ne, ne?
İstemiyoruz. Bakın bak görüyorsunuz arkadaşlar. İstemiyoruz. Zorla yapıyorlar. Bulgaristan'da sürekli böyle. Şimdi ne?
Telefona çekti diyor.
Evet, telefona çektiğim için belki de şu an ısrar etmediler. Yarım saattir sıra bekliyoruz. Evet, hala sıra gelmedi. Bu arada üç yüz elli sekiz kilometre sonra da inşallah Türkiye topraklarındayız. Arkadaşlar şu an neden bilmiyorum ama gümrükte kontroller yapılmıyor. İnsanlar burada bekliyor. Arkadaşlar bir düzeltme yapayım. Ee, az önce Sırbistan gümrüğündeydik. Sırbistan gümrüğünden kontrollerden geçtik. Şimdi Erkan buradan e, otoban kartı alacak ve daha sonra e, Bulgaristan gümrüğüne gireceğiz. Oradan da kontrollerden geçtikten sonra üç yüz elli sekiz kilometre sonra inşallah Kapıkule'deyiz, vatanımızdayız. Gördüğünüz gibi bayağı bir sıra var. Ee, Sırbistan gümrüğünde de bayağı bekledik. Bir yarım saatten fazla bekledik. Öyle hayırlısı olsun. Erkan şimdi otoban kartını aldı. Ne kadar ödedin canım?
Aşkım bir aylığına yirmi euro ödedim. Transit bir günlük geçmek isteyenler ise on euro ödüyormuş. Bunu da öğrendim.
Yarım saattir burada sıra bekliyoruz. Bazı uyanıklar bakın buradan böyle ön tarafa geçmeye çalışıyorlar. Arkadan e, herkes protesto ediyor, kornalara basıyor. Aha bu, bu da geçti. Bence de.
Eyvah eyvah, herkes geçiyor. <laughs> Ama ama bir şey söyleyeyim mi?
Sıra yok ki. Sıra yok.
En önce o Bern plakalı, tamam mı, gitti ya önden. Bunlar da orayı galiba sıra zannettiler. Herkes e, oradan geçmeye başladı. Şimdi aynen.
Sırf onun yüzünden oldu zaten.
Gerçekten düzen yok. Birçok ülkede bunu gördüm.
Ya poli no, no polizia. Polizia, was polizia?
Polisler herkesi indiriyor ve kontrol ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi Bulgaristan gümrüğünden geçtik. İnanın çok bekledik yani e, yazın geldiğimizde bile bu kadar sıra beklememiştik. İnanılmaz bir sıra vardı. E, polis memurları hiç çalışmıyorlardı. İnsanları bekletiyorlardı. Hani sebebi de ne? İnanın bilmiyorum. Ama iki saattir biz burada e, sıra bekliyoruz. Şu an saat e, on iki yirmi yedi. E, Allah izin verirse İstanbul'a, yani oturduğumuz eve altı yüz otuz kilometre var.
Birbirini çok sevenler, çok severler ayrı ayrı.
Ağzı fakat civcivler yesin Erkan Bey, bu nasıl bir türkü? Şu an saat on altı yirmi beş ve hala Bulgaristan'dayız. Ee, aslında biz öğlen Kapıkule'de olmayı hedeflemiştik. O yüzden de çok erken çıkmıştık sabah Belgrad'dan. Fakat e, gümrüklerde çok bekledik. Neyse, e, hayırlısı olsun. Kazasız belasız inşallah gidelim de. Geç olsun, güç olmasın.
Kesinlikle.
İnşallah on dakika sonra Kapıkule'deyiz, vatanımızdayız.
Ey yavrum benim, bayrağım sallanıyor bak ta ne kadar uzaktan.
Evet, şu an görüyoruz. Şu an görüyoruz. Ay çok, ay çok heyecanlandım. Gerçekten yani asaleti yeter bayrağımızın. Ay duygulandım, çok duygulandım. Evet, burası Bulgaristan gümrüğü arkadaşlar. Buradan geçeceğiz ve daha sonra Türkiye Kapıkule'ye geldik. Biraz trafik var.
Ya.
Asil bayrağımız çok güzel bir şekilde dalgalanıyor. Şu an çok mutluyum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşırı derecede yoğunluk var. Bilmiyorum kaç saate çıkabiliriz buradan. Ve hava inanılmaz soğuk. Şöyle bayrağımıza bir kere daha bakayım.
Sonunda geldik arkadaşlar. Bulgaristan'daki e, gümrük polisi video yapıyorum diye beni uyardı. on dakika sonra siz orayı çekersin diyor, kendi ülkeni çekersin dedi bana. Kapıkule'deyiz, Türkiye'deyiz. Sonunda geldik. Şimdi bir de buradan kontrollerden geçeceğiz. Ondan sonra tekrar yolumuza devam. Ama gümrükte bayağı bekledik. Çok bekledik. Hala gümrükteyiz. Bir türlü çıkamadık.
Selamün aleyküm. Şöyle sen.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. İsviçre. İstanbul sonra Akçakoca. Düzce Akçakoca. Ama bir hafta İstanbul, Ümraniye.
Çekmeköy'de çalıştım iki ay. Burada Kuzey Marmara Otoyol Projesi yapılıyordu.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Kolay gelsin. İşte benim polisim bu ya.
Harika ya. Ne kadın ayıp.
Gerçekten. Arkadaşlar yadırgamıyorum, ırkçılık da yapmıyorum ama hiç yüzün, insanın yüzüne bakmıyorlar. Hatta Bulgaristan gümrüğündeki polis memuru direkt şey dedi. Telefonunu kapat, ileride çek dedim.
İleride çek.
Ben sadece bizim bayrağımızı çekiyorum. on dakika sonra çek.
<laughs>
<laughs> Askerimizi, polisimizi çok seviyoruz. Ee, Rabbim onlara kolaylık versin.
Amen.
Burada da araç kaydımızı yapacağız. Türkiye'ye hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
An itibariyle Ümraniye'deyiz. Çok özlemişim arkadaşlar. Gerçekten burada büyüdüm. Yani şu an çok duygulandım. Hiç aklıma gelmezdi. Yıllar sonra buraları YouTube'a çekeceğim. Sizlere de göstereceğim. Çok güzel anılarım var burada.
Nach vierzig Metern.
Ertesi günden herkese tekrardan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Selamlar hayatım. <laughs> Afiyet bal şeker olsun.
Selamlar canım. Çok teşekkürler. İyi dinlenebildin mi?
Vallahi güzel dinlendim. Yani çok güzel dinlendim. Ee, zaten yolculuğu seviyoruz biliyorsun. Uzun yolculuk evet biraz yorucu oluyor ama keyifli. Çok da keyif aldığım bir yolculuk oldu.
Kesinlikle.
Öyle yollar da güzeldi. Sadece Bulgaristan gümrüğünde biraz fazla bekledik. Ee,
Yani hem girişinde hem çıkışında bekledik yani.
evet, evet, aynen. Onun haricinde her şey çok güzeldi. Dönüşü nasıl yaparız? Daha onu karar vermedik biliyorsun. Yunanistan'dan mı gideriz ya da tekrar karayolundan mı? Bakalım. Yattık, dinlendik. Şimdi de soluğu kahvaltıcıda aldık.
Kovan diye güzel böyle evimizin yakınlarında, e, bir kahvaltı yeri var. Yani daha doğrusu Kovan Fırın diye geçiyor. Kahvaltı istediğiniz zaman çıkarıyorlar. Yani sadece mesela saat ona kadar ya da on ikiye kadar diye bir sınırlama yok.
Günün her saati.
Aynen. Güzelce bir kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra da alışverişe çıkacağız. Ee, şimdi kapanışımızı burada yapalım arkadaşlar. Hepinizden destek bekliyoruz. Sizleri çok çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.